Merhaba arkadaşlar. 2024 yılında yapılacak olan Milli Savunma Üniversitesi sınavlarına başvuru yapmak için liseden hangi yılda ya da hangi yıllarda mezun olmanız gerekmektedir? Bu videoda bu konuyla ilgili bilgiler bulacaksınız. Sevgili arkadaşlar, öncelikle lise ve denge okulların son sınıfında öğrencileriniz devam ediyorsa, son sınıfta okuyorsanız kesin kayıt işlemlerinin son tarihine kadar mezun olabilecek durumda olmanız gerekmektedir. Milli Savunma Üniversitesi'ndeki harp okulları ve Astsubay Meslek Yüksekokullarının kesin kayıt tarihleri Ağustos ayının son haftasında ve Eylül ayı içerisinde olmaktadır. Yani 2024 yılının Ağustos'unda en geç liseden mezun olmanız gerekmektedir. Ayrıca dönemine bakılmaksızın 2022 yılında veya 2023 yılında mezun olmanız gerekmektedir. Sevgili arkadaşlar, 2022 veya 2023'ün herhangi bir tarihinde mezun olduysanız ya da olacak durumdaysanız 2024 yılındaki Milli Savunma Üniversitesi sınavlarına başvuru yapabiliyorsunuz. Lütfen şunu unutmayın. 2021 yılı içerisinde veya daha öncesinde mezun olduysanız MSÜ sınavlarına başvuru yapamazsınız arkadaşlar. Zaten sistem başvuru yapmak isterseniz sizi engelleyecektir. Milli Savunma Üniversitesi sınavları ve diğer sınavlarla ilgili ayrıntılı bilgi almak isterseniz YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Hoşça kalın.